Haberiniz olsa hazırlık yapardık.
Geldi.
Buyurun. Efendim, emrettiğiniz gibi yetim yavrularımız için yurdumuzu vaktinde faaliyete
Gazi Baba hoş geldin.
Hoş bulduk çocuk. Gel bakalım. Adın ne senin?
Salih. Ben biliyordum senin geleceğini.
Biliyor muydun? Nereden biliyordun? Ben kimseye demedim geleceğini.
Babam dedi.
Salih'in babası Sakarya'da şehit düştü paşam.
Ne dedi baban sana?
Korkma dedi. Olur da harpte bana bir şey olursa Gazi Paşa var. O seni kimsesiz koymaz dedi.
Baban doğru söylemiş Salih. Korkma. Kimsesiz değilsin. Hiçbiriniz kimsesiz değilsiniz. Siz bu cumhuriyete emanetsiniz. Cumhuriyet de size emanet. Hadi bakalım çocuklar. Bana yurdunuzu gezdirin.
Sen hiç ölmeyeceksin değil mi Gazi Baba?
Burada yaşattıkların hiçbir zaman ölmez çocuk.
Atatürk devrimleri, hey canım, rinanay, rinna, rinanay. Yeniden yarattı Türkiye'yi, hey canım, hey!